Sevgili gençler, YGS'yi geride bıraktıktan sonra iki tür psikolojiye kapılmak mümkün. Bir sınav çok iyi geçer ve siz dersiniz ki evet, ben bu sınavı çok iyi yaptım ve artık rahatladım ve LYS'ye biraz daha rahat çalışabilirim. Hatta biraz sınav sürecinden kopma yaşanabilir. Ya da öğrenci YGS'de biraz olumsuz bir süreç geçirmiş olabilir. Sınavı çok istediği gibi geçmiş olmayabilir. Ya nasıl olsa artık ben bu işi yapamayacağım galiba, LYS'den de vazgeçeyim diyebilir. İki bakış açısının geleceği noktada biraz başarının düşmesi olarak önümüze çıkacaktır. O yüzden şöyle bakmak gerekiyor. YGS bir baraj sınavıydı. Elbette LYS puan olarak da etkisi var. Ben bu sınavda elimden geleni yaptım, çalıştım, girdim sınava, çıktım. Evet, çok başarılı da olmuş olabilirsiniz. Daha az başarılı da olmuş olabilirsiniz ama öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Daha sınav bitmedi. Siz sınavın bir aşamasını geride bıraktınız. İkinci aşamaya doğru adım atıyorsunuz. Bu yüzden eğer YGS puanınızla bir tercih yapmayacaksanız mutlaka önünüzdeki 2,5 ayı LYS konularını baştan çok ciddi bir tekrarla, bugüne kadar öğrenmiş olabilirsiniz, eksik konularınız olabilir. Önce oradan işe başlayın. Neleri öğrendim LYS ile ilgili, LYS konularıyla ilgili, neleri öğrenmedim. Öğrendiklerinizi şöyle bir tekrarla işe başlayıp sonra öğrenmedikleriniz üzerinden yeni konuları inşa etmek, müfredata hakim olmak ve bu hazırlığı tamamıyla gerçekleştirmeniz gerekiyor. Düzenli ve planlı çalışmak elbette çok önemli. Yaklaşık 2,5 aylık bir süreç var. Bu süreç hiç azımsanacak bir süreç değil ama YGS'den sonra yok sınavı geride bıraktım, heyecanım bitti, 10 gün bir rahat yatayım, ondan sonra bir ay böyle ay bahar geldi, biraz daha zamanı geçireyim derseniz, sorumluluklarınızı yerinize getirmezseniz gerçekten o LYS süreci sizin için beklentinizin altında bir puanla gelecektir. Unutmayın ki sınavın %60'ı gibi çok ciddi bir bölümü etki eden LYS'ye hakim olmanız gerekiyor. Sınava hazırlıklı olmanız gerekiyor. YGS'yi ne kadar iyi geçirirseniz geçirin, mutlaka ve mutlaka LYS ile ilgili hazırlıklarınızı düzgün şekilde tamamlamanız gerekiyor. O da 27 Mart'ın ertesi günden itibaren başlıyor.